Arkadaşlar, yeni bir Simpleplanes videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün Simple Planes'te F-16 uçurmayı deneyeceğiz. İnşallah batırmayız ya da yani batırmayız derken inşallah kaza yapmayız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar F-16'nın içi böyle gözüküyor. Tekerlekler kapat. Böyle kapalı, tekerlekler böyle kapalı mı oluyor? Bir sürü ayar var. Ne boka yaradığını da bilmiyorum ayarların. Buna ne mesela? Ne işe yarıyor buna? Grup altı ne yaptım ben? Çok kurcalamayalım da sonra bir yerimizi patlatırız. F-16 bu. Şakaya gelmez yani öyle. Anladınız mı? Kendimizi patlatmayalım inşallah. Motoru şöyle mi açacağız? Motor. Evet. Şöyle motoru ağzına vurdum, motor açsana. Motoru açtım arkadaşlar. Şimdi gücü veriyorum. Türbülans var galiba bunlara. Niye bilmiyorum türbülans var. Hadi bakalım, bismillah. Bismillah. Kalktık. Kalktık. Bu nasıl bir kalkış? Böyle boktan bir kalkış görmedim. Bunu satayım. Arkadaşlar tekrardan deneyeceğim. İnşallah bu sefer olur. Bismillah. Motora tam güç vermeyeyim ya. Kendimi patlatıyorum sonra salak gibi. He, sonunda böyle. Kendimi patlatmayayım. Bu ne hızlı bir şey böyle ya. Oğlum çevir şunu, çevir, mal gibi yap. Arkadaşlar yine inmeyi deneyeyim mi? Tekerler açık zaten. Ben böyle inemem ya. Dur, şöyle yapsak belki. Bir ihtimal inebilir miyim arkadaşlar böyle yapsam? Yani bir ihtimal inerim bence. Ha, dönsene kardeşim şöyle. Ay uçağa bak, dönmüyor ya. Ya ben süs uçağı mıyım kardeş? Ya Arkadaşlar az önce F-16 ile gösteri yaparken cacık olduk. Devam ediyoruz. Bu zormuş bunu sürmek. %70 verelim. Hı. Bir sürü ayar var. Ne boka yarıyor mesela bu? Radar mı bu? F-16'dan çok da anlamıyorum.
Üf ya oğlum. Süs uçağı gibi numara yapıyoruz burada ya. Şöyle gücü tam 74 güç verdim. 400'e gidiyoruz bize, haberim yok. Ben buna nasıl dönmeye başlayacağım abi? Ben senin gibi uçağın amına. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bunu sürmek çok zor. F-16 sürmek zormuş ya. Uçakta yolcu uçağında bu kadar zorlanmıyorum. Bir tane şey var, onunla şey yapma. Uçağı kurcalıyorum ben de. Ne olursa olsun. Uçağı kurcalarım ben Nozu. Ne yaptım şu anda? Üf. Gösteri. Amacımız uçağı şey yapmaktı. Oğlum bu kolay kontrol modu ile de zor. Senin gibi uçağın zaten var ya hemen. Arkadaşlar bu sefer yani nasıl ineceğiz bunu bilmiyorum ya. Işıklara gerek yok. Bu ne? Bu kapsül açıyor. Açma kardeşim ya. Aa, şunu kontrol. Ne zormuş bunu kontrol etmek ya. Arkadaşlar bu sefer kolay kontrol modu ile deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Şu an bayağı zor. Gösteri yapmak için alıyor sanki uçağı burada ya. Allah'ım yarabbim. Bak gösteri ya, dönsene şöyle. Uçak dönmüyor ki. F-16 şimdi ananı ya ne zormuş bunu sürmek ya. Oğlum kerme. Arkadaşlar bu sefer farklı bir şey deneyeceğim, bekleyin. Arkadaşlar bu sefer buradan deniyorum. Motoru hemen açmam lazım. Bu sefer arkadaşlar buradan yani inmeye çalışacağım. İnşallah inebilirim F-16 ile. Dediğim gibi bu oyunda hiç adam akıllı iniş yapamadım. İnşallah şimdi yapacağım Allah'ın izniyle inşallah.
Yani uçak boktan değil. Aksaklıktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Motora çok güç vermeyeceğim. Arkadaşlar sıkıntı uçakta değil, sıkıntı bende. Ben boktan sürüyorum uçağı. Ne zormuş bunda çok hızlı uçak olduğu için. Kapat motoru. Tamam şimdi kapat, şimdi kapat. İn in adam akıllı in. Sana şuraya ya. İn bir. İnemedik arkadaşlar, sağlık olsun. 5. bölümde görüşürüz.